Sen her sabah umuduma doğan güneşim, denizlere dalıp giden yorgun gözlerim, deli gibi çarpıp duran serçe yüreğim. Sen her gece gökyüzünde en parlak yıldız.
Bravo Aydan. altmış metre. bir dakika otuz sekiz saniye. dört ay aradan sonra mükemmel bir başlangıç.
Arkadaşlar, dünya rekortmeni dalgıcımız, milli gururumuz Aydan Türker geçirdiği zatürreden sonra tekrar denizlere dönmüştür. Bir alkış. Bravo. Bravo.
Ayağımız yerden kesildiğinden beri ağzını bıçak açmıyor.
Zakir. Zamanı geldi. Babası olduğumu bilmeli.
Semih hocam.
Semih Hocam, Aydan'a bir bakar mısın?
Tamam, görüşürüz sonra.
Efendim Aydancığım.
Hocam ben yetmiş metre dalmak istiyorum.
Hayır Aydancığım. altmış metreyi tekrarlamak istiyorsan tekrarlayalım. Ama daha fazlası yok. dört gün sonra dünya rekoru denemem var. Neden bedenini yorasın?
yetmiş.
Olmaz Aydan. altmış metre yoksa yok.
Tamam, altmış olsun.
Evet çocuklar, herkes hazırlansın. altmış metreye iniyoruz.
Son yirmi saniye. Tamer, sen önden kırk metreye in, Aydan'ı orada bekle.
yirmi iki sene, yirmi iki senedir tuttuğun nefesi şimdi mi vereceksin?
Bak hep seninle açık konuştuk. Demans sinsidir Osman. Hastalığı yavaşlatabiliriz ama ilaçlarını düzgün kullanmak şartıyla. Kaldı ki daha demans hastalığının başındasın. Bu illet acımasızdır Osman. Unutacaksın. Önce yüzleri, sonra isimleri, sonra hatıralar birer birer hafızandan silinecek. Kim olduğunu, adını, yaşadığın yeri, aileni, kızlarını.
Sevdiğim herkesi unutacağım. Belki tuttuğum nefes içten içe beni zehirlemiştir.
dört, üç, iki, bir, top time.
altmış bir, altmış iki. Hocam ne yapıyor bu kız ya? Hani altmış metreye dalıp çıkacaktı?
İnat. İlla ki dediğini yapacak. altmış beş metrede.
Ne hocam? Bağlantı kesildi. Ah be kızım ya.
Hayatım boyunca gerçekten aşık olduğum kadın avuçlarımdan kayıp gitti. Onun emaneti olan kızıma hep ben uzaktan baktım. Bu sınırları parayla çizilmiş krallığın bu, bu Altınordu krallığı için değer miydi bütün bunlar abi? Değer miydi? Ben tam yirmi iki yıldır bunları düşünmeden uyuduğum bir tek gecem bile olmadı benim. Vicdanımda taşıdığım bu yükten çok yoruldum abi ben. Çok yoruldum.
Ne yapacağız ya Semih hocam, bir şeyler yap.
iki dakika kırk sekiz saniye. Şimdiye kadar çıkmış olması gerekiyordu. Tamer, Levent, dalın çabuk.
Bak kızım ya.
Allah'ım çok şükür. Aydan iyi misin?
İyiyim. Merak edecek bir şey yok.
İyiymiş. Bu ne o zaman?
Numan Hoca'yı arıyorum ben.
Botu çalıştırın, doğru hastaneye.
Osman.
Evet abi.
Leyla hastaydı Osman. Onun için yapabileceğin, yapabileceğimiz hiçbir şey yoktu. Aydan'a gelince, bugüne kadar o bilmese de sen elini onun üstünden hiç çekmedin. Ama şirketin ve senin geleceğin için ondan uzak durman gerekiyordu. Buna birlikte karar verdik Osman.
Zakir, ben kararımı verdim. Bundan böyle Aydan'a uzaktan baba olmayacağım.
Günlerin yolcusu Aydan Türker tam on iki yaşından beri dalgıçlık yapıyor. Bunu neden söylüyorum? Dalgıçlık onun için aslında sadece bir spor dalı değil, aynı zamanda bir yaşam biçimi. Arkamda gördüğünüz Heybeliada açıklarında da şu an son nefes egzersizlerini gerçekleştiriyor. Birazdan da dalgıçlık yapacağı tekneye doğru ilerleyecek.
Allah'ım sen kızımı koru.
Aydan Türker'in başarılı spor geçmişinin yanında başarılı bir eğitim geçmişi de var sayın seyirciler. Kendisi Amerika'da finans okumuş. Okuldan sonra ise özel eğitime muhtaç çocuk eğitimi için kurslara katılmış. Dünyanın çeşitli ülkelerinde düzenlenen seminerler ve sempozyumlarda ülkemizi temsil etmiş.
Allah'ım sen kızımın yanında ol. Kazalardan, belalardan esirge ya Rabbim.
Bu alanda bilinen en saygın sertifikalardan birine sahip.
Gel.
Özel eğitim veren ülkenin yüz
Söyle Arzu.
Osman Bey, emriniz üzere yönetim kurulunda herkes sizi bekliyor.
okullarının katılımcısı ve M V P'si.
Öyle mi?
Kendisi başarılı bir sporcu, çok iyi bir eğitmen ve elini attığı her alanda başarılı olmuş örnek bir Türk kadını.
Sen şunu ayarla bana hadi. Hızla, hızla.
Kaç dakika gösteriyor?
Vallahi on dakika diyor usta. Ne diyorsun? Sence Mahir temizlemiş midir tanıkları?
Büyük ihtimalle öldürmüştür.
Biz niye gidiyoruz abi o zaman?
Kalan o küçük ihtimal için akıllı.
Bak babam verdi bunu bizi korusun diye. Bu kolye boynunda olduğu sürece hiçbir şeyden korkmana gerek yok, tamam mı?
Sessizce giriyoruz. Mecbur kalmadıkça sıkmıyoruz. Aman diyeyim.
Ustam ortalıkta incin top oynuyor ama biz yine de bir destek çağırsaydık be.
Beyoğlu'nun teşkilatta bu kadar adamı varken kimseye güvenemeyiz.
Değil mi? O da doğru.
Hazır mısın?
Yo değilim.
Omzuna bir de bazuka al Rambo.
Abi içerisi belki kalabalıktır. Biz tezarikli olalım.
Haydi akıllı.
Baba.
Baba? İyi misin? Baba?
Baba iyi misin?
Baba bir şey söylesene, iyi misin? Konuşsana.
Baba iyi misin? Aa, baba?
Baba başın mı dönüyor, ne oldu? Baba.
Tamam, tamam, tamam.
Oh.
Tamam.
İnanılır gibi değil. Dört buçuk dakika nefes almadan denizin altında kalabiliyor. Aydan Türker. Dört buçuk dakika kalıyor.
Bizim şampuan markasının yüzü.
Bir şey oldu sandım ben. Bunu mu deniyordun baba?
Yani akıl almıyor. Bir de şimdi rekor denemesinde biliyorsunuz değil mi? yüz yedi metreye dalacak Zakir abi bu rekor denemesi.
Hatırlar mısın ben de böyle takmıştım nefes tutmaya gençliğimde. Ama benimki doksan saniye.
Bir buçuk dakika.
Evet.
Ben hayatta tutamam vallahi.
Aa, kafanı takıp çalışırsan tutarsın kızım.
Babacığım çok teşekkür ederim. Siz beni zaten her zaman böyle...
Başlayalım babacığım toplantıya.
Başlamayalım. E çünkü toplantıyı bir saat erteledim.
Neden?
Kızım nedeni Aydan'ın rekor denemesi var. yüz yedi metrede dedim. Arzu! Kızım aç televizyonu.
Biz şimdi hep beraber mi izleyeceğiz onu baba?
Evet, evet, evet. Hep beraber, hep beraber. Önemli çünkü. Hep beraber.
Değerli seyirciler, hazırlıklar son hızla sürüyor. Gerideki teknik kadro çok dikkatli. Hummalı çalışmayı siz de görebiliyorsunuz. Teknik heyet en ufak bir aksaklığın olmaması için dalış ekipmanlarını tekrar tekrar kontrol ediyor. Gördüğünüz gibi Aydan gayet soğukkanlı, kendinden son derece emin.
İnanılmaz. Mükemmel bir şey.
Öyle görünüyor ama bunun teknikleri var. Bu arada ajans markayı bayağı iyi kullanmış. Bravo.
Onu da diğer kızlarım gibi bağrıma basacağım.
If you're ready, let's start.
Nasıl hissediyorsun Aydancığım? Her şey yolunda mı?
Evet.
Hadi.
Aydan Türker'in yüz yedi metreye dalacağı bu denizin derinliği ise yüz on metre. Kendisi yüz yedi metreye dalacak ama bugün neredeyse dibi görecek diyebiliriz. Gördüğünüz gibi Aydan Türker son hazırlıklarını tamamladı. Birazdan dalacak. Bizimle birlikte bütün dünyada bu büyük olayın heyecanını yaşıyor sayın seyirciler. Aydan'ın bu denemesi yaklaşık kırk ülkenin kamu televizyonlarından naklen yayınlanıyor. İnternet üzerindense tüm dünyadan takip edilebiliyor. Bakalım Aydan Türker bugün kendi rekorunu kırabilecek mi? Çünkü dile kolay tam dört buçuk dakika boyunca suyun altında nefesini tutuyor olacak.
Aydan Türker güne nefes egzersizleriyle başladı. Bir süre yoga yapan Türker ardından tekneye geçti. Hazırlıklar devam ediyor. Heyecanla beklemedeyiz.
Hiç çıkartmayacağım Osman. Sanki sen de hep bizim yanımızdaymışsın gibi bu kolyeden güç alacaksın.
Hoş geldin kızım.
Aydan Türker kendi rekorunu kırabilecek mi? Dile kolay. Tam dört buçuk dakika nefes almadan su altında kalacak.
Five, four, three, two, one. Top time.
Evet, milli sporcumuza tüm Türkiye olarak başarılar diliyoruz. Onun bu rekoru kıracağından hepimiz son derece eminiz. Kalbimiz onunla. Dalgıçlar dünya şampiyonumuza ilk elli metreye kadar eşlik ediyor olacak. Evet, şu anda da kendisini son derece kontrollü, konsantre ve sakin bir şekilde ilerliyor görüyoruz. Aydan yüz metreye ulaşmak üzere sayın seyirciler. Dünya rekorunu kırmaya saniyeler kaldı.
Aman tanrım, aşağıda garip şeyler oluyor. Sayın seyirciler, Aydan bir şeye çarptı.
Şakir abi!
O ne ya?
Ya! Abi!
O ne?
Abi!
Nasıl olur bu ya? Bir şey söylesenize.
Nereden çıktı bunlar?
Şaka mı bu?
Çok tehlikeli. Nefesini düzenli kullanması gerek. Zaman kaybediyor. Korkarım Aydan büyük bir tehlikeyle karşı karşıya.
Bu neydi şimdi?
Bu. Çık, çık, çık!
Nihayet Aydan yukarı hamle yaptı. Ancak durumu hala kritik. Nefesi yetmeyebilir, vurgun yiyebilir. Hiçbirimiz bunu istemiyoruz.
Bu ne?
Umarım kötü bir şey olmaz.
Nereden çıktı? Tam.
Sen her sabah umuduma doğan güneşim, denizlere dalıp giden yorgun gözlerim, deli gibi çarpıp duran serçe yüreğim. Sen her gece gökyüzünde en parlak yıldız.